Ben fazla arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla çok şey oynamıyorum. Brawl Stars çekip ve atmadım da hiç. Bugün Brawl Stars'ta tek hesaplaşma oynayacağız. Açasım ben sizi çağırıyorum. Evet arkadaşlar, oldu ama internet fazla iyi çekmiyor. Heh, şurası güzel. Şimdi şunu parçalayalım, enerji kutusunu. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar şeyde çok kutu açılımlarına çok like geliyor. Ben de kutu açılımlarından fazla yapıyorum. Çünkü diyorsunuz abi kutu açılımı, kutu açılımı. Arkadaşlar bir de size küçük bir hile daha vereyim. Eğer kutu açılımı yapıp kutuları açarsanız karakter çıkması yüksek. %85 falan arkadaşlar. Şu anda ben hiç kimse öldüremedim. Geçen giden birbirlerini öldürüyor. Birinci olmak üzereyim. Arkadaşlar şunu... Uf, Surge'yi de bir türlü öldüremedim, gitti. Surge'ye gel bakayım. Ne oldu, canın az kaldı Surge. Sünger. Evet. Surge'yi sıkıştırdım. Oh. Hadi be. Ne oldu Surge? Sünger kafalı. Eğer arkadaşlar Brawl Stars komik montajların gelmesini istiyorsanız like atıp abone atıp yorumlara yazarsanız yapacağım arkadaşlar. Eğer bu videoya bir 15 like falan gelirse Brawl Stars komik montaj yapacağım. Şunları da bir... Burada birisi vardı galiba. Yokmuş. Şu Max'i de alsak. Aha. Shelly. Bana saldırma Max. Bir de dönüyor ya diyor arkadaş. Oha! Uf arkadaşlar son anda ultisini kullandı. Ama yine de kazandı. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz.